Atalarımız mal değiş tokuşu için en iyi metali seçerken birçok farklı türü değerlendirdi. Altın aşınmaya karşı dayanıklı oldu ve bir ateşin üzerinde kolayca eritilebildiği için iyi bir seçenek gibi görünüyordu. Madeni para olarak basmak veya başka şekilde işlemek kolaydı. Altın o kadar az bulunan bir metal olmasa da sanayi öncesi teknolojiyle altını bulup büyük miktarlarda çıkarmak zordu. Bilim insanları gezegenimizdeki çoğu altının 2 milyar yıldan daha önce meteorit fırtınalarıyla uzaydan geldiğine inanıyor. Gezegenimizdeki en yoğun metallerden biri ve bugüne kadar insanlar yaklaşık 180 bin ton altın çıkardı. Elinizde tuttuğunuz elmasın gerçek olup olmadığını anlamak istiyorsanız üstüne hohlayın. Hakiki elmas saydam kalırken sahtesi buğulanır. 52'lik bir iskambil destesini karıştırmanın gezegenimizdeki atomların sayısından daha çok yolu var. Su aygırları vücutlarını kavurucu sıcaktan korumak için günde 16 saati göllerde ve nehirlerde geçirir. Oldukça iyi yüzücüdürler ama çoğu zaman yüzüyor gibi görünürken aslında göl tabanında yürür veya dururlar. Sahra Çölü dünyanın yörüngesel dönüşlerinde sürekli değişiklikler olması yüzünden bir zamanlar yemyeşildi. Sahra Çölü yaklaşık 11 ila 5 bin yıl önce son buzul çağının bitişinden sonra dönüştü. Kum tepecikleri orada yetişen bitki örtülerinden dolayı yavaş yavaş yeşillendi. Çukurlar göllere dönüştü. Afrika'nın kuzey kısmının yaklaşık 9 milyon kilometre karesi yeşildi. Bu da fil, su aygırı, antilop gibi hayvanları oraya çekti. Çöl, tanım olarak az yağış alan yer olarak geçer. Az derken çok çok nadir bir yağmur, hatta kar yağışından bahsediyoruz. 1979'da yarım saatlik bir kar fırtınası çıkınca Sahra ilk kez karla kaplandı. Uzun zaman önce ağaçlar henüz yokken gezegenimiz dev beyaz mantarlarla kaplıydı. Yüzeyin çoğunu kaplayan bu mantarlar yaklaşık 1 metre genişliğinde, 7 metre yüksekliğindeydi. Yıldırımın sıcaklığı 27.700 dereceyi aşabilir. Bu güneşin yüzeyinden 5 kat daha sıcaktır. Bir ananas bitkisi sadece bir kez açar ve tek bir ananas verir. Üstelik bu meyvenin büyüyüp olgunlaşması 3 yılı bulabilir. 18. yüzyılda ananasın ithalat fiyatı öyle yüksekti ki evde bir ananas olması zenginliğin sembolüydü. İnsanlar bir ananas alıp yemeden, hatta tadına bile bakmadan onu sergilerdi. Gezegenimizin nüfusunun tamamını çok sıkışık olmayacak şekilde Teksas'a sığdırabilirsiniz. 30 metrekareye bir kişi düşer. Teksas'ın yüz ölçümü neredeyse 700 bin kilometre karedir. Olur da bir kenara koyduğunuz bal kavanozunuzu unutursanız ve birisi onu birkaç yüzyıl sonra bulursa o bal hala yenebilecek durumda olur. Çünkü bal çok uzun süre bozulmadan durabilen gıdalardan biridir. Bal şeker açısından zengindir ve çok az su içerdiği için içinde bakteriler gelişemez. Balda mikropların büyümesini engelleyen hidrojen peroksit de bulunur.
Bilim insanları Mısır piramitlerini kazarken yenebilecek durumda 3000 yıllık bal buldular. Hemen hemen sonsuza kadar dayanabilecek şeylerden bazıları da beyaz pirinç, sirke, soya sosu ve kuru bakliyattır. Kitap kurdu sadece çok kitap okuyan insanlar için kullanılan bir ifade değildir. Kitap kurdu adında mikroskobik küfü yiyen ve kötü bir şekilde saklanan kitaplarda delikler açan gerçek bir böcek var. Kısa kuyruklu gelincik olarak da bilinen kakımın tavşanları yakalamak için özel taktikleri vardır. Sıçrar, döner ve etrafında turlar. İlgisini çekmek için bir tür dans gösterisi yapıyor gibi görünür. Tavşanlar bu gösteriye dalınca kakım onlara daha çok yaklaşır. Baloncuklu naylonun ilk başlarda duvar kağıdı olması düşünülüyordu. Mucitleri arkasında bir çeşit koruyucu kağıt olan plastik bir duvar kağıdı üretmek istemişti. Daha sonra strese karşı bir tedavi takviyesi olarak reçetelendirilmeye başlandı. Bunu ben uydurdum. Eyfel Kulesi'nin her 7 yılda bir yeniden boyanması gerekiyor. Bunun için öyle çok boya harcanıyor ki toplam ağırlığı 10 filin ağırlığına eşit oluyor. Ayrıca yapıldığı demir ısı yüzünden genişlediği için kule yazın 15 santimetre uzuyor. Eyfel Kulesi'nin temelinde gördüğünüz kemerler estetik amaçlıdır. Özgün tasarımında temelinde bütün yapıyı destekleyen 4 büyük sütun vardı. Kuleyi inşa edenler o kadar da sağlam görünmediğini düşünüp ziyaretçilerin içeri girmeye korkmasından endişe ettiler. Daha güvenli görünmesi için temelin etrafına kemerleri eklediler. Ayrıca kulenin tepesinde tasarımcı Gustav Eiffel'in kendisi için düşündüğü gizli bir daire var. Jüpiter'in kütlesi gezegenimizin kütlesinin 300 katıdır. 69 tane uydusu vardır. Bir iki tanesinin çapı 60 kilometreyi bulur ama çoğunun genişliği 1600 metre bile değildir. Rusya'nın yüz ölçümü Plüton'dan 388.500 kilometre kare büyüktür. Rusya'nın yüz ölçümü 10,6 milyon kilometre kareyi aşarken Plüton'unki sadece 10,2 milyon kilometre karedir. Üstelik Rusya'ya ulaşım çok daha kolaydır. Güneş sistemimizdeki bütün gezegenleri alıp bir araya toplasanız Dünya ile Ay'ın arasına sığardı. Dünya ile Ay'ın arasındaki ortalama uzaklık neredeyse 386 bin kilometredir. Yan yana duran tüm gezegenlerin toplam yarıçapı ise 375 bin kilometreden biraz fazladır. Pasifik Okyanusu gezegenimizdeki tüm kara parçalarının toplamından daha büyüktür. Bazı köpek balıkları aktif sualtı volkanlarının içinde yaşıyor. Bilim insanları şarkano denilen bu hayvanları keşfettiler ama dalgıçları araştırmaya göndererek daha fazla ayrıntı öğrenemiyorlar. Çünkü bu çok tehlikeli. Köpek balıklarından bahsetmişken bu hayvanların hemen hemen 400 milyon yıldır dünyada olduklarını belirteyim. Yani onların bu gezegendeki geçmişi ağaçlardan yaklaşık 50 milyon yıl daha eskidir.
Vahşi doğanın ortasındaysanız ve bir kaplan kükremesi duyarsanız endişelenmeyin. Çünkü kaplanların kükremesi 3 kilometre öteden bile duyulabilir. Yalnız çok hızlı hayvanlar olduklarını unutmamak gerekir. Bir su kütlesini örten 8 cm kalınlığındaki buzun üzerinde durmak nispeten güvenlidir. Çünkü bu kalınlığın bir insanı taşıması gerekir. 10 cm kalınlığında buz bir grup insanı taşıyacak kadar güvenliyken 91 cm kalınlığında buz 110 ton ağırlık kaldırabilir. Avokadolar ağaçtayken asla olgunlaşmaz. O yüzden çiftçiler o ağaçları avokadoları toplayıp satana kadar taze tutan bir çeşit depo niyetine kullanırlar. Deniz yıldızı ne kanı ne de beyni olan oldukça ilginç bir hayvandır. Bununla birlikte bir sinir sistemi var ve ışık ya da temas gibi bazı şeylere karşı duyarlı. Ancak bizdeki gibi merkezi bir beyni yok. Vücuduna pompaladığı deniz suyu kanın yerini tutuyor. Su organlarının işlevini yerine getirmesini sağlayan hayati besin öğelerini taşıyor. Deniz yıldızının gözleri kollarının ucundadır. Ayrıntıları bizim kadar iyi göremez ama farklı ışık tonlarını tanıyarak etrafta yönünü bulabilir. Ve büyük yırtıcılardan saklanabilir veya beslenmek için avlanabilir. Dünyanın en kısa ticari uçuşu İskoçya'da Westray ve Papa Westray adaları arasında yapılıyor. Sadece 3 kilometre olan bu mesafede uçuş yalnızca 90 saniye sürüyor. Güvenlikten geçmek daha çok zaman alır. Dünyadaki tüm zamanların en ünlü ressamlarından biri olan Vincent van Gogh, ömrü boyunca sadece bir tablo satabilmişti. Günümüzde onun resimleri duş perdelerinden kahve fincanlarına ve en prestijli müzelerin duvarlarına kadar her yeri süslüyor. Bugüne kadarki en büyük kar tanesi 40 santimetrelik bir devdi. Aşağı yukarı bir frisbee kadardı. Ornitorenk bir insan başına gelebilecek en can sıkıcı zehirlenmelerden birini yaşatabilir. Çünkü bu hayvanların arka bacaklarında zehir bezleri vardır. Zehri saklamak için topuklarındaki içi boş mahmuzları kullanır. Kedilerin ön patilerinde arkadan daha çok parmak vardır. Birçok dört ayaklı memelide olduğu gibi kedilerin de önde 5 parmakları, arka patilerinde de sadece 4 parmakları olur. Bilim insanları bunun daha hızlı olmalarını sağladığına inanıyor. Arabanıza atlayıp saatte ortalama 95 km hızla gökyüzüne doğru gidebilseydiniz, dünyanın atmosferinden çıkıp dış uzaya ulaşmanız sadece bir saat sürerdi. Ay'a devam etmeye karar verirseniz 400 bin kilometre uzakta olduğu için hazırlıklı olmalısınız. Bu yol gezegenin etrafında arabayla 10 kez dönmek kadar uzun zaman alır. 6 aydan biraz kısa sürer. Yanınıza büyük bir sefer tası almayı unutmayın.